kesinlikle sınayacağız. Bunu baştan bilin. Bir şey'in minel havfi, biraz korkuyla sınayacağız. Bu düşman korkusu olabilir, yani düşman saldırısından ötürü korku olabilir. Bir zelzeleden, depremden ötürü korku olabilir. Korkunun bütün çeşitleri, sevdikleri malını kaybetmek, sevdiklerini, korkunun bahsettiğim korkuya dönüşebilen hususların tamamı bir sınama aracı olarak kişinin hayatında karşısına çıkabilir. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, açlıkla da sizi kesinlikle sınarız. وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ, mallardan eksilterek, وَالْأَنْفُسِ, ve canlardan eksilterek, sevdiklerinizden eksilterek, وَالثَّمَرَاتِ, ve mahsullerden eksilterek sizi kesinlikle sınarız. وَبَشِّرْ, ayet nasıl bitiyor? وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sabredenleri müjdele. Müjde direkt sabredenlere. Çünkü sabır başarı öncesi son eşiktir. O yüzden müjde sabredenlere. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah Azze ve Celle böyle söyledi. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sabredenleri müjdele. Neden? Çünkü sabır sürecin tamamı erdirildiği yerde. Geçen hafta vefayı konuştuk. Vefalı davranmak bile sabırlı olabilmeye bağlıdır. Sabır yok ise kişinin vefası da tükenir. Dolayısıyla sabır kişinin Allah Azze ve Celle için direnmesidir. Dolayısıyla sabrın mekaniğini de bilmemiz gerekir. Kişi sabırda çaresiz bir bekleyiş üzere değildir. Çaresiz bekleyiş hiçbir zaman sabır olmamıştır ve sabır değildir. Allah Azze ve Celle'nin sabır diye önümüze koyduğu şeyde alternatifler vardır.